Açıkçası Amerika Birleşik Devletleri yirmi Ocak'taki başkanlık seçimlerine değil, sanki e, dış bir güç tarafından saldırıya uğrayacak ve kendisini koruma altına alan bir ülke konumunda. Yaklaşık biraz önce yayında da belirtildiği gibi yirmi beş bin asker ki bugüne kadar Amerika'da hiçbir şehirde bu kadar e, güvenlik önlemi altında bir e, etkinlik gerçekleştirilmiş değil. Başkanlık seçimi, e, başkanlık yemini sırasında yirmi Ocak'ta yirmi beş bin kişinin Washington D C'nin değişik köşelerinde güvenlik önlemi artması insanların psikolojisini de etkiliyor. D C'de yaşayan insanlar e, bu kadar sık güvenlik önleminden e, bunalmış ve şaşırmış durumdalar. Bazı kongre üyeleri e, yapılan bu önlemlerin çok fazla olduğunu ve kendi hayatlarında riske, risk altındaymış gibi hissettiklerini ifade ettiler. Açıkçası e, sanki başkanlık yemini değil de bir dış güç e, tarafından saldırıya uğrayacakmış gibi bir durum söz konusu. E, bu da ilk altı Ocak'taki yapılan saldırının tekrarının önüne geçmek için e, Amerikan makamlarının başvurduğu yöntem. E, onun için yirmi Ocak'ın geçmesini bekliyor Washington D C ve tüm Amerika.
Cemil Özyurt, belli başlı silahlı grupların sokağa indiğine dair haberler geliyor. Böyle iddialar var. O noktada bir gelişme var mı?
E, Ohio'da ve Michigan'da hafta sonu yapılan gösterilerde, e, oradaki gösterilerde silahlarını gösterme hakları olduğu için bu tip gösteriler oldu. Washington D C'de hafta sonu yapılması planlanan e, gösteri güvenlik gerekçesiyle e, gerçekleştirilemedi ve çok fazla kişi çıkmadı. E, F B I sürekli gösterilerin olacağı şekilde duyurular ve e, ilanlar yapıyor ve bu konuda halkı da uyanık olmaya ve ihbarda bulunmaya davet ediyor. Şu ana kadar e, on altı yirmi Ocak yirmi bir Ocak arasını olağanüstü e, önlem önlemler alarak e, gösterilerinin önüne geçmeye çalıştı güvenlik birimleri. E, bu tarihten sonra da gösteriler olsa bile diğer eyaletlerde çok sıkı tedbirler alındığı için e, altı Ocak'taki kadar büyük etki uyandırır mı açıkçası e, şüpheliyim.
Şimdi bu noktada şunu sormak istiyorum. Bugün bir iddia vardı. Ee, baskına katıldıktan sonra gözaltına alınanların ifadesinin ortaya çıktığına dair. Ee, saldırganların Trump'ın emirlerini yerine getiriyoruz ifadeleri kullandığı iddia ediliyor. Önce bu iddiayı sorayım. Ee, sanırım eğer iddia gerçekse Trump'ın başı daha büyük derde girecek sanıyorum bundan sonra.
Zaten e, tüm iddialar Trump'ın o mitingde yaptığı konuşmalarından yola çıkarak kalabalığın kongreye hücum ettiği yönündeydi. Trump e, bu gruplarla ayrıca el altından gizlice mesajını iletip böyle bir şey talep ettiğini düşünmüyorum. Ancak miting meydanında bir liderin söylediği alttaki kendi tabanın tarafından nasıl algılandığının iyi değerlendirilmesi lazım. Şimdi kongreye buradan birlikte yürüyeceğiz ve özgürlüğümüzü alacağız şeklindeki söylemi e, mitinge katılan göstericiler tarafından gidip kongreyi basacağız şeklinde algılanmış büyük bir ihtimalle.
E, açıkçası Demokratlar zaten altı Ocak'taki olayın peşini bırakma taraftarı da değiller. E, o günkü gösterilerin sonucunda ölen beş kişinin hesabını da yine e, Trump'a fatura ederek iki bin yirmi dörtteki adaylığının da önüne geçmek için ellerinden geleni yapacaklardır. Her ne kadar Trump ben onlara direkt bu şekilde bir emir vermedim, böyle silahlı bir eylemde bulunmalarını teşvik etmedim dese de miting meydanındaki yaptığı konuşmadan öyle bir sonuç çıktığı, e, miting meydanındaki insanların öyle algıladığı düşünülerek e, Trump'ın üstüne gidecektir ve o önümüzdeki Şubat ayında, Ocak ayında, Şubat ayında e, daha fazla göreceğiz Trump'a karşı yürütülen kampanyanın boyutlarını.
Cemil Özyurt, son olarak e, yine Trump'la ilgili bir sorum olsun. E, birçok sosyal medya platformu Trump'ın hesabını e, kilitledi, askıya aldı. Hiçbir noktadan seslenemiyor aslına bakarsak. E, bu nasıl karşılanıyor şu an Amerika'da?
Bir daha tekrar edebilir misiniz soruyu?
E, Trump'ın birçok hesabı, birçok sosyal medya hesabı sosyal medya şirketleri tarafından kapatıldı. Bunun nasıl karşılandığını merak ediyorum.
Evet.
Yani şu an nereden sesleniyor, e, nasıl bir durum var?
Şu anda sosyal medyanın uyguladığı bu karar demokratlar tarafından memnuniyetle karşılaş, karşılansa da Cumhuriyetçiler açıkçası e, bu duruma teknoloji şirketlerinin siyasete müdahalesi olarak görüyor. Amerikan kamuoyu da bu, bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Acaba teknoloji şirketleri işine gelmeyen dünya liderlerini, devlet liderlerini bu şekilde düşüncelerini kısıtlayabilirler mi? Bu tartışılıyor. E, Trump şu anda mesajlarını White House'un, Beyaz Saray'ın resmi sitesinden yaptığı açıklamalarla duyuruyor. Çünkü pek çok sosyal medya karar, kanalı ardı ardına e, Trump'ın hesabını kapattığı için e, o konuda bir yalnızlığa mahkum edildi. Açıkçası e, bu da Amerika'da e, çok tartışılan konulardan birisi. Sosyal medya şirketlerinin e, siyasi liderler üzerinde bu, bu denli bir güce sahip olması, demokratik hakların, ifade özgürlüğünün ifa, e, ifadesi anlamında e, gerçekten bir tehlike mi? E, insanların üzerinde bir baskı unsuru mu?
Peki.
Demokrasinin kılıcı gibi siyasilerin üzerinde bir e, baskı unsuru mu? O tartışılıyor. Ama Trump bundan sonra da yine mesajlarını bulduğu kanallardan iletmeye devam edecektir. E, şu anda kullandığı birkaç tane kanal var. Onlardan bir tanesi de Beyaz Saray'ın kendi resmi e, sitesi ve hesapları.
Peki.